Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Arkadaşlar bugünkü e, videomuzun konusu M H R Gayrimenkul Yatırım Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin halka arzı. E, bu hisseyi seçmemizin sebebi şu oldu. Özellikle e, bugün yirmi yedi Ekim Cuma. Hisse bugünü tabandan kapattı. Dün de tabanlamıştı. E, yedi tavanın ardından. E, pek çok e, yatırımcı arkadaşımız e, mesajla ulaştı ve e, bu hisse hakkında bir video çekilmesini talep etti. Ondan dolayı M H R Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'ni biraz öne aldık. Ee, yoksa biraz daha grafiğin oturmasını bekleyecektim açıkçası. Akabinde e, bu şirketi ve hisseyi M H R G'yi e, değerlendirecektim. Lafı daha fazla uzatmadan e, sebebini açıkladıktan sonra şirketin halka arz sürecine geçelim. M H R Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin e, halka arzı S P K bülteninden beş Ekim, beş Ekim Perşembe akşamı e, çıktı. S P K bülteninde aynı akşam Borlease Otomotiv ve Dofer Yapı'da halka arzı onaylanan şirketler arasındaydı. Zaten çoğunuz yakinen takip etmişsinizdir. Ee, akabinde şirketin onaylı izahnamesiyle birlikte e, hangi günler yatırım top, e, talep toplayacağı da açıklandı. on iki on üç Ekim Perşembe ve Cuma günleri şirketin talep toplama tarihleri olarak duyuruldu. Şirketin e, halka arzı tamamen eşit dağıtım yöntemiyle gerçekleştirildi. Halka arzda iki yüz yedi milyon lot satışı yapıldı. Hisse fiyat olarak dört lira otuz kuruş belirlendi. İskontosuz fiyat dört lira yetmiş beş kuruş olarak tayin edilmişti. Bunun üzerine yüzde dokuz virgül altmış halka arz iskontosu uygulanarak dört virgül otuz lira bulundu. Her bir M H R G Y lotu dört lira otuz kuruştan halka arz edildi. Az önce de belirttiğimiz üzere kurumsal yatırımcıya ya da oransal e, kurumsal yatırımcıya yurt içi ya da yurt dışı fark etmeksizin herhangi bir pay ayrılmadı. Aynı şekilde şirket çalışanlarına da. Tamamen eşit e, dağıtım yöntemi gerçekleştirildi ve halka arza üç milyon üç yüz otuz dokuz bin başvuru geldi. Bunların yine altmış yetmiş bini takribi yanlış başvuruda bulunmuş. Bu nedenle üç milyon iki yüz yetmiş sekiz bin kişinin başvurusu kabul edildi. Diğer videolarımızda da birkaç kez bahsettik. Yine de burada kısaca bir parantez açarak bahsedelim bu yanlış başvuru olayını ki diğer halka arzlara katılırken dikkatli olun. E, taleplerinizin reddedilme durumu olmasın. Talep reddedilmenin en çok e, karşılaşılan iki durumu var arkadaşlar. Birincisi ve en çok yapılan hata şu.
Halka arz ekranı karşınıza geldiğinde orada minimum e, lot adedi var. Minimum talep edilen lot adedi. Bu bir seçili olarak gelir. Bir e, talep edilen lot adedi ekranı var. Kısmı var daha doğrusu. Oraya istediğiniz lot adedini yazacaksınız. otuz, elli, yüz her neyse hissesine göre değişir. Bir de minimum talep edilen lot adedi bölümü var. Bura bir seçili olarak gelir. Burayı değiştirmeyeceksiniz. Burası amiyane tabirle bana şu kadar lot veriyorsan ver, vermiyorsan hiç verme, verme anlamına gelir. Yani minimum e, talep edilen lot kısmına yirmi yazarsanız bana e, yirmi lot veriyorsan ver, halka arzdan düşecekse bu kadar düşsün, düşmeyecekse hiç istemiyorum anlamına gelir. Bu nedenle burada e, bir rakamını değiştirmeyin. E, yani en az bir lot bile olsa bana ver anlamını taşır bu kısım. Buraya da değindikten sonra tekrar e, videomuzun konusuna dönelim. M H R Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin on iki on üç Ekim Perşembe ve Cuma günü talep toplaması gerçekleştirildi. Dağıtımı yapıldı. Dağıtım yapıldıktan sonra kişi başına altmış beş altmış altı lot maksimum düştüğü görüldü. altmış beş altmış altı lot e, karşılığı dört lira otuz kuruştan işte iki yüz elli üç yüz lira civarında bir e, meblağlık bir e, hisse düştü kişi başına. E, şirketin e, hisseleri e, halka arz edilen hisseleri iki yüz yedi milyon. Bunun e, ortak satışı yoktu. Bunu da belirtelim. Tamamı bedelli sermaye artırımı olarak gerçekleşti. iki yüz yedi milyon lotun. Yani buradan gelen e, halka arzdan gelen gelir tamamen şirketin kasasına girdi. E, halka arz gelirini nasıl bulacağız diye soranlar oluyor. Onu da belirtelim. dört virgül otuz lira, yani e, hissenin e, fiyatı çarpı lot sayısı iki yüz yedi çarpı e, dört virgül otuz yaparsanız tahta büyüklüğünde bulmuş olursunuz. Yani e, Borsa İstanbul'da işleme göre gireceği tahta büyüklüğünde bulmuş olursunuz. Bu da yaklaşık sekiz yüz doksan milyon lira yapıyor. E, halka arz masrafları, komisyonlar vesaire çıktıktan sonra şirketin kasasına sekiz yüz elli altı milyon lira civarında bir halka arz geliri girdi arkadaşlar. Ee, en çok sorulan sorulardan biri bu. M H R Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı kimin? M H R G Y kimin? Sahibi kim? Ortaklık yapısından bahsedelim kısaca. Şirketin e, halka arz sonrasında e, ortaklık yapısı şu şekilde oluştu. Quick Sigorta yüzde altmış iki virgül otuz sekizine sahip, hakim ortak konumunda şirkete. Corpus Sigorta yüzde on iki virgül elli dokuzuna sahip ve halka açıklık kısmında yüzde yirmi beş virgül sıfır üç seviyesinde halihazırda. Şirketin halka arzdan önce de sonra da hakim ortağı, hakim ortağı Quick Sigorta. Peki Quick Sigorta kimin diyeceksiniz doğal olarak. Quick Sigorta Maher Holding iştiraklerinden biri. Burada bir diğer soru ortaya çıkıyor. Matruşka gibi. Maher Holding kimin? Ee, en nihayet sorumuzun cevabına gelmiş oluyoruz. Mahmut Erdemoğlu, e, Yönetim Kurulu Başkanı ve kurucusu Maher Holding'in. Aynı zamanda Mahmut Erdemoğlu M H R Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin de halihazırdaki yönetim kurulu başkanı. Mahmut Erdemoğlu borsayla ilgilenenler için e, kulağa tanıdık gelen bir isim. Pek çoğunuz Sasa Polyester'den e, ünlü Gaziantep iş adamını tanıyacaktır Mahmut Erdemoğlu'nu. Bunun e, şirketin ortaklık yapısından da bahsettikten sonra e, gelelim bilançosuna. Zira temel analiz noktasında şirketin, e, şirketlerin bilançosu e, büyük öneme sahip bildiğiniz üzere. Bundan da bahsettikten sonra hisse analizine geçeceğiz. Şirketin işleme başlama tarihinden itibaren hissenin bugüne değin gösterdiği performansa ve iki bin yirmi dört yılında göstermesi muhtemel, bundan sonra göstermesi muhtemel performansa geçeceğiz. Şirketin bugün yani yirmi yedi Ekim Cuma akşamı, daha biraz önce kaptan kontrol ettim. İlk üçüncü çeyrek bilançosu açıklandı. Yani ilk dokuz aylık bilançoyu görmüş olduk. Bu da taze veriler gelmesi açısından önemli oldu. Şimdi vereceğim veriler bu sayede iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayı ve iki bin yirmi üçün ilk dokuz ayının karşılaştırması şeklinde arkadaşlar. Şirketin satışları iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayında, yani ilk üç çeyreğinde kırk milyon seviyesindeymiş. iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde yetmiş altı milyon düzeyine çıkmış. Burada yüzde yetmişlik bir artış söz konusu. Gayet olumlu. Şirketin brüt karı otuz yedi milyon seviyesinden yetmiş bir milyon seviyesine çıkmış. yüzde yüze yakın bir artış var burada. Bu da son derece olumlu. Şirketin esas faaliyet karı geçen yılın aynı dönemiyle bu yılın aynı dönemine yine karşılaştırdığında otuz beş milyon seviyesinden altmış üç milyon seviyesine çıkmış. yüzde seksen beş seviyesinde bir artış söz konusu. Bu da gayet olumlu. Şirketin dönem karı yedi yüz altmış iki milyon lira seviyesine sekiz yüz doksan bir milyon lira düzeyine çıkmış. yüzde on yedilik bir artış söz konusu. Bu da gayet olumlu. Ee, yine aynı şekilde bilançoda dönem varlıklar, duran varlıklar e, artış göstermiş arkadaşlar. Çok detaya inmiyorum sıkıcı olmaması adına. Bunlar da olumlu. Öz kaynaklara değineyim. iki milyar iki yüz milyon seviyesinden üç milyar yüz milyon seviyesine yükselmiş ki yüzde kırk beşlik bir artışa tekabül eder. Gayet olumlu. Şirket gayrimenkul yatırım ortaklığı olduğu için e, pek çok gayrimenkulü var ve buralardan e, kira geliri elde ediyor. Ayrıca e, gayrimenkullerin enflasyonla birlikte son derece değerlenmesi şirketin bilançosuna da olumlu yansıyor arkadaşlar. Bunu da e, göz önünde bulundurun. Bu rakamlardaki artış da bunun da önemli bir paya e, sahip diyebiliriz. E, bilançoda dikkatimi çeken e, bir kalem var. Çünkü ben buna e, hemen hemen bütün şirketlerde dikkat ederim. Genel yönetim giderleri şirketin azalmış. Yani e, personel giderleri ve genel yönetim giderlerine harcanan meblağın azalmasına ben özel olarak dikkat ederim. Şirketin nasıl yönetildiğini anlamak için. Şirketin piyasa değeri defter değeri sıfır seksen sekiz, piyasa değeri defter değeri oranı sıfır seksen sekiz seviyesinde, F K'sı iki düzeyinde. Hisse başına karı ki bu çok önemli iki lira düzeyinde. Evet, iki bin yirmi ikide şirket hisse başına iki lira kar üretmiş görünüyor arkadaşlar. Şirket halka arz edildiğinde piyasa değeri üç milyar beş yüz elli beş milyon seviyesinde halka arz edildi. Dün e, tavan seviyesindeyken, yani bir lot sekiz lira otuz altı liraya ulaştığında şirketin piyasa değeri yedi milyar seviyesine, yedi milyar Türk lirası seviyesine yaklaşmıştı. Ancak bugün, dün tabanladı, bugün tabanladı. Şu anda e, şirketin piyasa değeri takribi beş milyar düzeyinde. Hisse değeri altı lira on altı kuruş iken yirmi yedi Ekim Cuma gününü ve haftayı e, M H R G'ye hemen, hemen herkesin bileceği üzere altı lira on altı kuruştan kapattı. Gelelim hisse analizine arkadaşlar. Buraya kadar şirket hakkında detaylı e, bilgiler verdik. Şirket e, on sekiz Ekim Çarşamba günü Borsa İstanbul'da Yıldız Pazar'da işlem görmeye başladı. İlk gün tavanladı ve tavan serisi e, düne kadar devam etti. Dün e, hatta öğlen saatlerine kadar, dün yani Perşembe günü öğlen saatlerine kadar tavanda devam ediyordu. Akabinde sert satışlar gelmeye başladı. Bu sert satışların e, Merkez Bankası'nın faiz artırımıyla da bağlantılı olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Neden? Çünkü M H R gayrimenkul en nihayetinde bir G Y O, yani gayrimenkul şirketi. Gayrimenkul şirketleri bilindiği üzere faiz artırımlarından olumsuz etkilenir arkadaşlar. Neden? Faiz artırılması demek e, konutlar başta olmak üzere gayrimenkullerin değerlerinin stabil kalması, hatta dönem dönem değer yitirmesi anlamına gelir. Faiz düşürülen dönemler paranın bollaştığı anlamına gelir. Para e, bollaştığı zaman gayrimenkule yönelir genel olarak ve diğer riskli varlıklara gayrimenkulden sonra. Gayrimenkule yönelen para gayrimenkul şirketlerinin doğal olarak değer kazanmasını sağlar. Bu nedenle dün öğlen saatlerinde Merkez Bankası'nın faiz artıracağının duyumunun gelmesiyle muhtemelen, bu kısmı benim yorumum, satış geldi şirkete ve dünü tabanladı. Ee, dün tabandan kapattıktan sonra bugün açılış seansında direkt taban olmadı ama e, başlar başlamaz birkaç dakika içerisinde bugün de tabana yapıştı. Dün sekiz otuz altıdan zirveden alan arkadaşlar varsa e, büyük zarar etmiş oldular. Neden? Dün e, devre kesicilerde de eğer çıkamadılarsa sekiz otuz altıdan alınan e, lot dünü e, tabanda altı seksen dörtten kapattı. Bugün de tabandan altı lira on altı kuruştan kapattı. Pek çok serzeniş geldi tarafımıza da. Bu nedenle videonun başında da söylediğim üzere bu nedenle M H R gayrimenkulü incelemeye aldık. Bundan sonra ne olur? Ee, pek çok kişinin dile getirdiği soru. Açıkçası e, gayrimenkul yatırım ortaklıklarına genel olarak M H R gayrimenkul özelinde değil, genel olarak e, bu dönemde biraz baskı oluşacak. Çünkü Merkez Bankası faizleri yüzde otuz beş seviyesine yükseldi. Faiz indirimleri başlamadan gayrimenkul yatırım ortaklıklarının e, hisselerinde toparlanma biraz zor olur. Ama e, M H R gayrimenkul özelinde bilançoyu son derece beğendiğimi söyleyebilirim. Şirketin hisse başına iki lira kar üretmesi bayağı verimli olduğunu gösteriyor. Burada e, küçük yatırımcıların, bireysel yatırımcıların telaş yapmaması lazım. Bugün tahtaya baktım, M H R gayrimenkulün tabanında iki, ikinci taban olmasına rağmen otuz milyon lottan fazla bir e, hisse yazılıydı. Yani otuz milyon lot demek arkadaşlar altı virgül on altı ile çarptığınızda takribi iki yüz milyon liralık bir e, şey yapar, meblağ yapar. Yani iki yüz milyon lirayı gelip de bir büyük yatırımcı tabandaki malı kaldırmak için e, kullanmaz. Böyle e, hayallere giren arkadaşlar var. İşte tabandan alayım, tavan yapsın, bir günde yüzde yirmi kazanayım falan. Kripto sektöründen, kripto para birimlerinden bu tip alışkanlıklarınız varsa bunları lütfen e, terk edin. Yani e, yatırımcı olmak istiyorsanız kademeli alın ve kademeli satım her zaman söylediğimiz en önemli faktörler. Ne zaman toparlanır, nasıl yapalım diyecek olanlar çoğunlukta. Açıkçası şirketin bilançosunu beğendiğim için e, çok da gerilemesini beklemiyorum ama temkinli konuşmaya çalışıyorum. Sebebim yine az önceki söylediğim üzere küçük yatırımcının aşırı telaş yapması. Yani elindeki toru topu iki yüz elli üç yüz liralık hisseyi tabana yığdığında satılacağını düşünüyor. Yani anlamak mümkün değil. Ee, hani iki yüz elli üç yüz lira taban yapsa ne olur? En nihayet bir yüzde on düşünde yirmi beş lira düşer. yüzde yirmi düşünde elli lira düşer. Ama tabana işte o yazıyor, bu yazıyor. Bir bakıyorsunuz otuz milyon lot birikmiş. Yani otuz milyon lot biriktiğinde doğal olarak o taban kalkmaz.
Orta uzun vade için M H R Gayrimenkul'den, e, M H R Gayrimenkul için, e, olumluyum arkadaşlar. Bilançoyu beğendim. Kısa vadede bu baskı, bu panik havası devam ederse biraz daha geri çekilebilir doğal olarak hisse. Bu tamamen küçük yatırımcının davranışıyla alakalı. Eğer tabana lot yazmayı bırakırsa, e, hisse toparlanacaktır. Ama, e, bu panik havası birkaç gün daha sürebilir gibi görünüyor açıkçası. Her zaman söylediğimi yine söyleyeyim. E, tek bir, e, elinizdeki meblağı tek bir hisseye bağlamayın. Tek bir hisseye bağlayacaksanız bile tek seferde giriş yapmayın. Paranızı üçe dörde bölün, kademeli alım yapın. Hisse düştükçe ekleyebilin ki ortalama, ortalamanız düşük olsun. Hisse yükselişe geçtiğinde, e, daha çabuk kâra geçebilirsiniz. Kademeli alım satım çok önemli arkadaşlar. Bunun haricinde kimsenin al, sat, tut tavsiyesine kulak asmayın. Kendi kararınızı mutlaka araştırmalarınız doğrultusunda kendiniz verin. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kanalımıza abone olursanız, e, videomuzu beğenirseniz ve yorum yaparsanız müteşekkir oluruz. Bol kazançlar dileriz.